Evet arkadaşlar, Lazgin Kalı Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş T Y T Türkçe serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte çok zevkli bir konu olan cümlenin ögelerini işleyeceğiz ve hiç zaman kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Cümlenin ögelerinden her sene bir soru kesin geliyor arkadaşlar. İster K P S S'ye girin, ister üniversite sınavına girin, fark etmiyor. Yani Ö S Y M'nin ve M E B'in sorduğu bütün sınavlarda arkadaşlar mutlaka bu karşınıza çıkacak. Basit düşünelim, çok rahat bir şekilde bütün soruları çözersiniz arkadaşlar. Hemen özne ile başlayalım arkadaşlar. Özne ne ve kim sorularına cevap verir arkadaşlar. Özellikle yüklemi bulacağız. Yüklemi bulduktan sonra da arkadaşlar kim ve ne sorularını soracağız. Cevap alıyorsak özne arkadaşlar mutlaka vardır ki zaten tek kelimelik bir cümle de olsa arkadaşlar mutlaka özne olmak zorunda. Öznesiz cümle olmaz arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçek özne, gizli özne ve sözde özne arkadaşlar olmak üzere üç şekilde karşımıza çıkıyor. Gerçek özne arkadaşlar ve sözde özne cümlenin ögelerinde A şıkkı, B şıkkı diye ifade edilirken şıklarda verilir. Ama gizli özne arkadaşlar bulduğunuzda sakın ola sakın A şıkkında özne zarf tümleci yüklem kullanılmıştır diye şıklar karşımıza geliyor. Gizli özneyi bulursanız o özneyi oradan çıkartın. Özne arkadaşlar sorularda gösterilmez. Tekrar ediyorum. Gizli özne sorularda gösterilmez. Dolayısıyla arkadaşlar sadece gerçek ve sözde özne varsa siz onları şıklarda bulabilirsiniz. Ama gizli özneyi kesinlikle arkadaşlar şıklarda aramıyorsunuz. Dikkat etmemiz gerekiyor. N sorusuna dikkat etmemiz gerekiyor. Neden arkadaşlar? Çünkü iki tane N sorumuz var. Birinci N sorusu özneyi buldurur. İkinci N sorusu ise arkadaşlar belirtisiz nesneyi buldurur. Ahmet yarın kayıt olacak arkadaşlar. Kayıt olmak birleşik fiildir. İsim artı yardımcı eylemle kurulan bir birleşik fiil. Kayıt olacak yüklem. Kayıt olacak olan kim? Ahmet arkadaşlar. Bakın öznemiz belli. Ne zaman? Yarın arkadaşlar zarf tümleci. Dolayısıyla A şıkkı diyelim ki özne zarf tümleci yüklem oldu. Bu şekilde sıralayacağız arkadaşlar. Gizli özne arkadaşlar Ahmet ortadan kaybolursa gizli olur arkadaşlar. Onun yerine ben kullanırız. Bakın kayıt olacak, kayıt olacak yüklem kim? O ne zaman? Yarın arkadaşlar. Yine gizli özneleri biz hiçbir şekilde vermiyoruz arkadaşlar. Hatta şunu biz şöyle çarpı atalım. Direkt şöyle yapalım. Yarın kayıt olacak arkadaşlar. Kayıt olacak yüklem kim? O. Ne zaman? Yarın. Dolayısıyla zarf tümleci ve yüklemden oluşmuş bu cümle sadece. Gizli özneyi şıklarda kesinlikle aramıyoruz arkadaşlar. Sözde özne ise daha çok arkadaşlar edilgen çatıda karşımıza çıkıyor. Yani işi yapan bellidir ama işten etkilenen arkadaşlar belli, pardon işi yapan belli değildir. İşten etkilenen bellidir arkadaşlar. Biz buna da edilgen çatılı diyoruz.
Masaya bir lamba konulmuştu. Konulmuştu yüklem. Konulan ne arkadaşlar? Bir lamba, özne. Nasıl bir özne? Kim tarafından konulduğu belli olmadığı için sözde özne arkadaşlar. Nereye konulmuştu? Masaya. Mesela domatesler yıkandı. Yıkandı yüklem. Yıkanan ne? Domatesler. Peki kim domatesleri yıkamış? Belli değil. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki de sözde özne diyoruz. Sözde özne arkadaşlar edilgen çatıda görü-, göz-, görülür. Edilgen çatının da özelliği şuydu. İşten etkilenen bellidir ama işi yapan belli değildir arkadaşlar. Gelelim yükleme. Yüklem yargıyı üstünde taşır arkadaşlar. En yükleme en yakın olan ögede de arkadaşlar vurgu yapılır her zaman. Yargıyı üstünde taşıyana biz ne diyoruz? Yüklem diyoruz arkadaşlar. Yüklem üzerinde çok fazla durmamıza gerek yok. Sadece şunu bilelim. Sıfat tamlamalarını ayırmıyoruz. İsim tamlamalarını ayırmıyoruz. Söz öbeklerini ayırmıyoruz. Yani kırmızı halıydı dediğinde halıydı yüklem. Halı olan ne? Kırmızı şeklinde değil. Direkt kırmızı halıydı şeklinde yüklem yapıyoruz. İşte dünyanın en iyi insanıydı. Dünyanın en iyi insanı bir belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla dünyanın en iyi insanı direkt komple yüklem olarak alıyoruz. Bir öge grubu olduğu için biz bunları kesinlikle ayırmıyoruz. Belirtili nesne çok kolay arkadaşlar. Evimi çok seviyorum. Neyi kimi sorularına, yani bir cümlenin sonu ı ile bitiyorsa mutlaka orada bir belirtili nesne vardır arkadaşlar. Seviyorum yüklem. Seven kim? Ben. Neyi seviyorum? Evimi arkadaşlar. Ne kadar çok, bakın zarf tümleci, nesne, yüklem. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bir cümlenin sonu ı ile bitiyorsa mutlaka orada bir belirtili nesne vardır. Heh, ikinci ne sorusu. Bakın. Almış yüklem. Almış yüklem. Alan kim? Babam. Özne. Şimdi özneyi bulduktan sonra bir daha özneyi bulmuyorsunuz arkadaşlar. Babam ne almış? Bak babam ne almış? Saat almış. Yani belirtisiz nesne. Kime? Bana. Bakın özneyi bulduk. Eğer biz özneyi bulmasaydık arkadaşlar, gizli özne olsaydı yine burası belirtisiz nesne olurdu. He, gizli özne de olmasaydı o zaman büyük olasılıkla bu arkadaşlar ne olacaktı? Özne olacaktı. Ama biz özneyi babam olarak seçtiğimiz için artık bu özne olmuyor. Dolayısıyla ikinci ne sorusuna da cevap verdiği için arkadaşlar bu bizim için ne oldu? Belirtisiz nesne. Zarf tümleci ne zaman, nasıl, neden, niçin genellikle de fiile soruluyor arkadaşlar. Gelecekler yüklem ne zaman? Akşam. Bakın zarf tümleci arkadaşlar. İşte koşarak geldi. Yüklem nasıl geldi? Koşarak geldi. Yani durum zarfı yine zarf tümleci arkadaşlar. Zarf tümleci arkadaşlar özellikle nasıl sorusuna dikkat ediyoruz. Nasıl sorusunu isme sorarsanız sıfattır. Nasıl sorusunu fiile sorarsanız zarftır arkadaşlar. Hatta size bir ipucu da vereyim. Eğer bir yerde zarf fiil varsa Eğer bir yerde zarf fiil varsa orada kesinlikle arkadaşlar zarf tümleci de vardır. Arak erek ekini gördün. Hemen hop orada bir zarf tümleci vardır diyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim dolaylı tümlece. Diğer adı arkadaşlar yer tamlayıcısı. Özellikle Ö S Y M bunu çok sıklıkla kullanıyor. Kimek bakın. E, D, den. Yani hal eklerini gördüğünüz yerde büyük olasılıkla orada arkadaşlar bir dolaylı tümleç vardır. Köye gitmişler. Nereye? Köye arkadaşlar dolaylı tümleç. Yani cümlenin ögeleri bu kadar arkadaşlar. Basit düşünürseniz çok rahat bir şekilde yaparsınız. Bakın gizli özneyi kesinlikle öge olarak kabul etmiyoruz arkadaşlar. Evet, özne olduğunu biliyoruz ama sorularda öge olarak şıklarda kabul etmiyoruz. Dolayısıyla bir sözcükte eğer bir cümlede eğer gizli özne varsa şıklarda özne olanlarını direkt eleyebilirsiniz. Çünkü özne şıklarda gösterilmez gizli özne ise. Arkadaşlar ikinci N sorusunu sorduğumuzda cevabımız belirtisiz nesne oluyor. Bir yerde Kenyalı Asiye ince ipi araklamadıkça Madan Dağı'nda diye o kodlama dediğimiz zarf fiil eki varsa orada da arkadaşlar mutlaka ne diyeceğiz? Kesinlikle zarf tümleci vardır. Hal eklerinin olduğu yerde de arkadaşlar büyük olasılıkla dolaylı tümleç ya da diğer adıyla zarf şey, dola, yer tamlayıcısı karşımıza çıkacak arkadaşlar. Gelelim belli başlı arkadaşlar anahtar bilgilerimize, yani püf noktalarımıza. Çünkü cümlenin ögeleri bu kadardı ama bizim bilmemiz gereken bazı şeyler de var arkadaşlar. Mesela vurgu yükleme en yakın ögededir arkadaşlar. Size şöyle bir soru gelecek. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde vurgu farklı bir ögedir? Yani dört tanesi özne, bir tanesi belirtili nesne olabilir. Mesela eve gitmemişler. Gitmemişler yüklem. Gitmeyen kim? Onlar. Ne zaman? Dün akşam. Bakın çok kolay buluyorsunuz. Yani hiç strese girmenize gerek yok. Gerçekten çok kolay. Zarf tümleci. Nereye gitmemişler? E, eve gitmemişler. Dolaylı tümleç. O zaman arkadaşlar vurgu neredeymiş? Dolaylı tümlecin üzerindeymiş. Bakın vurgu yükleme en yakın ögededir. Unutmuyoruz. M, mi ile kurulan cümlelerde vurgu soru ekinden önce gelen sözcüktür. Bak soru ekinden önce. Kimi aradın? Beni. Yani belirtili nesne. M, mi ekinden önce hangi öge varsa bizim için vurgu oradadır. Cümle dışı unsurlar bağlaç, ünlem, hitaplar. Mesela ah kelimesi, D kelimesi veya kelimesi, bunları gördüğünüzde sakın bunları bulmak için soru sormayın. Mesela diyelim ki sen de gittin.
Gittin yüklem. Giden kim sen? Direkt burayı komple ne alıyoruz? Özne arkadaşlar. Yani bu hangi ögeye bağlıysa onu da ona dahil ediyorsunuz. Unutmuyoruz. Sıfat tamlamaları, isim tamlamaları, birleşik eylemler, deyimler bölünmez arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Sıfat tamlamaları. En dayanıklı ağaç çam ağacıdır. E çam ağacı arkadaşlar bir belirtili isim tamlamasıdır. Ağacıdır yüklem diyemeyiz. Ağacı olan ne çam diyemeyiz arkadaşlar. Yazım hatası yapmış oluruz. Şey özür dilerim. Cümlede arkadaşlar anlatım bozukluğu yapmış oluruz. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Ne diyeceğiz? Çam ağacı bizim için nedir? Bir belirtisiz isim tamlamasıdır. O zaman burası komple bizim için yüklemdir. En güzel şey kahverengi gözlerindir arkadaşlar. Bakın kahverengi gözler. Nasıl gözler? Kahverengi gözler. Komple burayı bir öge olarak alıyoruz. Bizi alaya aldı. Alaya almak bir deyimdir arkadaşlar. Dolayısıyla aldı yüklem. Alan kim o? Kimi? Bizi. Neye aldı? Alaya aldı. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Alaya almak bir deyimdir. Dolayısıyla bu bizim için nedir? Komple bir ögedir arkadaşlar. Gelelim buraya. Cümlede yargı. Cümlede yargı yüklemdeydi. Dolayısıyla bir cümlede bir tane yüklem, iki tane de fiilimsi varsa o zaman orada üç tane yargı vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yargı vardır? Bakın geldi yüklem. Birinci yargımız. Çünkü yargı her zaman neredeydi? Yüklemdeydi. Devam ediyoruz. Arak erek ikinci yargımız. Yani fiilimsi. O zaman bu cümlede kaç tane var? İki tane, iki tane yargı var arkadaşlar. Bu şekilde yani cümlenin ögeleri çok basit arkadaşlar. Gerçekten hiç zorluk çekmenize gerek yok. Bakın tekrar ediyorum. Sadece şunlara dikkat edeceksiniz. Yüklemi bulacağım. Yüklemde de bunlara dikkat edeceğim arkadaşlar. Bunları ayıramam. Yüklemi buldum. Eğer gizli özne varsa ben onu öge olarak kabul etmiyorum. Gerçek ve sözde varsa ben onu öge olarak kabul ediyorum. Ben özneyi buldum. Özneyi bulduktan sonra bir daha ne sorusunu sordum. O zaman benim için artık o ikinci özne değildir. Kesin olarak nedir? Belirtisiz nesnedir. Bir yerde fiil, zarf fiil varsa Kenyalı Asiye ince ipi araklamadan kesinlikle orada zarf tümleci vardır. Bakın işini kolaylaştırıyorum. Devam ediyoruz. Bir yerde hal eki varsa bak kesin demiyorum ama büyük olasılıkla dolaylı tümleç vardır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vurgu yükleme en yakın ögededir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde vurgu farklı bir ögedir arkadaşlar? Dört tanesi zarf tümleci, bir tanesi dolaylı tümleç. Yüklemi buldun. Yükleme en yakın öge hangisi ise o vurgu odur arkadaşlar. Mumi ekinden önceki öge neyse cevabın direkt olarak arkadaşlar o olacak. Dolayısıyla burada da ben. Cümle dışı unsurlar. Bunlar arkadaşlar her zaman kendinden önceki ve kendinden sonraki öge ile birlikte alınır. Burada olduğu gibi. Yani da de'yi bulmak için ayrıca soru sormuyoruz. Direkt özne ile birlikte alıyoruz. Onun dışında cümlede yargı.
Kaç tane fiilimsi varsa o kadar yargı vardır. Kaç tane yüklem varsa o kadar yargı vardır arkadaşlar. Mesela sıralı cümlelerde en az iki tane yargı vardır. Niye? Çünkü sıralı cümle en az iki tane yüklemden oluşur. Bağlı cümle en az iki yüklemden oluşur. O zaman sıralı cümle ve bağlı cümlelerde en az iki tane yargı vardır. Üstüne bir de iki tane de fiilimsi olsun. O zaman bir sıralı cümlede arkadaşlar en az iki tane e, yargı, ikinin üstünde de arkadaşlar yargı olabilir arkadaşlar. Cümlenin ögeleri bu şekildeydi arkadaşlar. Bununla ilgili soru da çözeceğiz ve gerçekten çok basit bir şekilde tüm soruları çözebileceksiniz. Bu video sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Çok fazla da kurcalamanın bir manası yok. Çok fazla da genel özellik bilmenin bir manası yok. Basit düşünün arkadaşlar. Anahtar sözcüklerle ve basit ipuçlarıyla çok rahat bir şekilde tüm soruların üstesinden gelirsiniz. Soru tarzları ne olursa olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.